Fotoğrafçılık çocukluktan beri mesleğim benim. Yaklaşık bir 10 sene dükkan çalıştırdım. Ondan sonra 2006'da dükkanımı kapattım belirli sebeplerden dolayı. Ondan sonra da yaban hayatıyla ilgilenmeye başladım. Tunceli'yi tercih etmemdeki sebep yaban hayatı, doğası, hepsi bir cazibe merkezi buranın. Zaten Munzur Vadisi sayılı milli parklardan ve birçok yaban hayatı çeşitliliğine ev sahipliği yapmakta.
Milli Park'a girdiğimde en yoğun olarak yaban keçileriyle karşılaşıyoruz. Bunların yanında şamualar tabii ki biraz daha yüksek, zorlu bölgelerde oluyor. Allah doğayla, yaban hayvanlarıyla göz göze gelmek hayatta yaşadığımı, var olduğumu bile bana unutturan tek duygu diyebilirim. Müthiş bir duygu. Eğer stresiniz varsa, biraz sorunlarınız varsa ben kesinlikle doğa en büyük ilaç diyorum. Hele ki böyle bakir coğrafyalarda bu havayı solumak, o canlılarla aynı ortamı paylaşmak, müthiş enstantanelerine tanık olmak çok daha büyük bir gurur, çok daha büyük bir mutluluk. İnsanlara tek dileğim var, tavsiyem var. Bu coğrafyaların kıymetini çok iyi bilsinler. Gereken özveriyi göstersinler. Korusunlar, kollasınlar.